2025 YKS sayısal 9.suyum.
Bu sene LGS 2025'e girdim ve 500 tam puan yaptım.
Sayısal alanda Türkiye 49.sü oldum.
Bu sene girdiğim LGS 2025 sınavında bütün soruları doğru cevaplayarak 500 tam puan aldım.
YKS'de sayısal alanda 181. oldum.
YKS 2025'te eşit ağırlık 199.suyum.
2025 YKS'de eşit ağırlık alanında 504. oldum.
Geçen sene eşit ağırlık sıralamamda 44 binken bu sene 1938 oldu.
Sayısal alanda Türkiye 992.si oldum.
Sayısal 4876.siyim.
Bu sene YKS 2025'e girdim ve sayısal alanda 1556. oldum.
Mezun senemde evden çalıştım ve dershane desteği almadım. Kunduz bu süreçte bana çok yardımcı oldu.
Bu kadar hızlı geri dönüt alınabilecek başka bir uygulama görmedim şu ana kadar.
Günün her anında sorularınızı çözmeye yardımcı olacak bir arkadaşınız oluyor.
O yüzden kendinizi asla yalnız hissetmeyeceksiniz.
Kunduz sayesinde belki de hayal edebileceğimin üzerinde bir sıralama elde ettim.
Zaman kaybına tahammül olmayan herkese öneririm. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Kunduz ailesine çok teşekkür ederim. Sevgiyle kal.